Merhabalar, bugün Tekirdağ Yeniçiftlik Çeşmeli Köyü mevkiinde bulunan TİNYKÖY MARMARA projesindeyiz. otuz yaşında iki yüz yirmi altı adet fıstık çam ağaçlarına sahip olan, doğa içinde mükemmel bir deneyim sağlayan bu projede yüz yirmi ila iki yüz elli metrekare arası karavan ve tiny house arazileri bulunmaktadır. yedi yirmi dört güvenlik ve kamera sistemleri, site içi yolları, aydınlatmaları, elektrik, su, gider altyapıları hazır, ortak alanları ile birlikte teslim edilmiştir. İstanbul'a yakın bir lokasyona sahip olma özelliği ile kolay ulaşım sağlayabileceğiniz, aileniz ve sevdiklerinizle doğa yürüyüşlerine, tabiat parklarına ve masmavi plajlara gidebileceksiniz. Bu ayrıcalıklı yaşamı altı yüz kırk dokuz bin T L'den başlayan fiyatlar ile yarısı peşin, yarısı on iki ay taksitlendirme imkanı ile arazi sahibi olabilirsiniz.